Merhabalar. Bugün Ramazan pidesi yapacağım. Bunun için hamuruna kattığım malzemelerim: 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı maya, kuru maya kullanacağım. 1 çay kaşığı tuz, küçük çay bardaklarının 4'te 3'ü kadar oda ısısında süt kullanacağım. 1 su bardağı da ılık su kullanacağım. Sütü kullanmamın sebebi pidemin biraz daha yumuşak olmasını istiyorum. O yüzden isterseniz hiç süt kullanmayabilirsiniz. Süt yerine de su kullanabilirsiniz. Size kalmış. Bunun için öncelikle ılık suyumu hamur kabıma alıyorum. İçine mayamı atıyorum. Ve içine şekerimi de atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 2-3 dakika bunu bu şekilde bekletebilirsiniz. Mayamızın aktifleşmesini sağlayacaktır. İçine şimdi sütümü de katıyorum. Sütüm de oda ısısındaydı. Şimdi de unumu atıyorum. Bir su bardağı attım. Şimdi ikinci su bardağımı atıyorum. Üçüncüyü yavaş yavaş ekleyeceğim. Ne kadar alacağını tam olarak bilmiyorum. Büyük ihtimalle 3 su bardağın hepsini de alır. Evet, hamurumuz hala biraz cıvık gibi. Biraz daha, yarım bardak daha unumu attım. Tuzumu da atıyorum. Ve şimdi güzelce yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamurumuzu mümkün olduğunca 3-5 dakika boyunca yoğuruyoruz. Ve yoğurduktan sonra elimizdeki hamurları yoğururken kendi kendine alacaktır. Bu da hamurun olduğunu, artık ele yapışmadığını gösterir. Şimdi kapağını kapatacağım. Veya sizin kapağı yoksa streçle de etrafını kapatabilirsiniz kabınızın. Hamurumu 1-2 saat dinlenmeye bırakıyorum mayalanması için. Evet, hamurumun üzerinden 1,5 saat geçti ve gördüğünüz gibi hamurum kabarmış, şişmiş.
İki tane mi pide yapsam bir tane mi diye bakıyorum açıkçası. Bir tane büyük yapmaya karar verdim. Siz isterseniz iki tane küçük yapabilirsiniz. Şimdi elimi yağa batırdım ve yağlı kağıdın üzerine şöyle hafiften sürüyorum. Çünkü hamurumu buraya alacağım. Evet, şöyle hamurumu aldım buraya. Şimdi ellerimi hafif yağlıyorum ve şöyle şöyle yavaş yavaş hamurumu tepsimin büyüklüğünde büyük bir şekilde açacağım. Çok fazla bastırmamaya, hamurumun mayasını söndürmemeye çalışıyorum. Bu arada hazırlarken pidemizi fırınımızda şimdi 200 dereceye açarsak iyi olur. Evet, şu şekilde uzunlamasını açtım. Dediğim gibi siz isterseniz iki tane daha küçük pide de yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Dilediğiniz gibi açabilirsiniz hamurunuzu. Şimdi yine elimi yağ batırıp şöyle şekil vereceğim. Daha belirgin olmasını istiyorum. O yüzden buraları biraz bastırmamız gerekiyor. Açarkenki gibi hafif değil, daha sert dokunuyoruz. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. İster böyle kare, baklava şekli veya kenarlarını hiç böyle yapmadan direkt yapabilirsiniz. Şekillerin daha belirgin olması için ve pişerken kabardıklarında kaybolmaması için biraz daha sert bastırmamız gerekiyor. Zaten şimdiden gördüğünüz gibi kabarırken kaybolmaya başlıyorlar. Evet, şimdi hamurumun üstünü bir bezle örtüp, temiz bir bezimle, havlu bezimle örtüp beklemeye alacağım. Fırınım ısınırken bu şekilde tepsimin içinde açılmış bir şekilde hamurum da biraz daha mayalanmış olacak. Şimdi bir taraftan yumurta sarımı çırpıyorum.
Birazdan pidemin üstüne süreceğim. 5-10 dakika bekleyip burada da bir tatlı kaşığı kadar susamım, bir çay kaşığı kadar da çörek otum var. Evet, yaklaşık 3-5 dakika dinlendirdim. Siz dinlendirebiliyorsanız bir 10 dakika falan dinlendirebilirsiniz. Şimdi üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Yine bastırmadan hafif bir şekilde. Kimi kişi bu pidedeki yumurta kokusunu sevmez. Bunun için daha az, daha hafif olması için yumurta sarınızın içine bir çay kaşığı ya da 2 çay kaşığı kadar su koyup o şekilde çırpıp da sürerseniz daha hafif oluyor. Şimdi üstüne susam ve çörek otu döküyoruz. Ben bol susam daha çok seviyorum. O yüzden bolca koyacağım. Hazır evde de varken 200-220 derece fırında yaklaşık 30 dakikada pişiyor arkadaşlar. Tabii fırından fırına da değişiyor bu. Onun için 20 dakikadan sonra falan özellikle dikkat ederseniz, kontrol ederseniz iyi olur. Evet, şimdi hazır olduğuna göre 220 derecede fırınıma götürüyorum. Şöyle. Ve pidemi fırından çıkarttım. Bakın nar gibi kızardı. Üstelik kaç? 25-30 dakika arasında durdu. Bakın yumuşacık. Hem içi yumuşak, dışı da çıtır sert. Çok sıcak. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.